Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Blender'ın ışık kaynaklarını tanımaya devam ediyoruz. Bu dersimizde sunlight yani güneş ışığının kullanımını öğreneceğiz. Sahnemizdeki varsayılan ışığı seçelim. E, isterseniz bu ışığı seçip X'e basıp silebilirsiniz ve ardından Shift A ile Light ışıklar bölümünden Sun'ı ekleyebilirsiniz. Ya da işlemi şöyle bir geriye alalım. Buradaki ışık seçiliyken ışık ayarlarına gelip buradan da Sun yani güneş ayarlarını açabilirsiniz. Böylece sahnedeki ışıkları silmeden ışık ayarlarına kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Burada Sun ayarına geldiğimiz zaman gücün oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Buradaki değeri örneğin bire alalım. Evet, şu anda gayet iyi bir ışık verdiğini görüyoruz. Şöyle üçe alalım. Biraz daha parlak bir hale getirebiliriz. Yine Color bölümünden ışığın rengini belirleyebilirsiniz. Buradaki ışığımızın üzerinde görüldüğü üzere bir aracımız var, widget var. Buradan sürükleyerek güneş ışığını istediğiniz yöne taşıyabilirsiniz. Aslında ışığın açısını buradan değiştirebiliyoruz. İsterseniz ışığı istediğiniz yere taşıyabilirsiniz ve düşüş açısını yine değiştirebilirsiniz. Ayrıca R'ye basıp döndürebilirsiniz. R'ye bir kez daha bastığınız zaman serbest bir döndürme ile ışığın düşme açısını belirleyebilirsiniz. Evet, sağ tarafta angle ayarı var, yani açı. Bunu şöyle artırdığımız zaman görüldüğü üzere gölgelerin yumuşadığını görüyoruz. Tekrardan şöyle hareket ettirelim. Dikkat edilirse gölge oldukça yumuşak. Açı değerini büyüttüğümüz zaman gölgelerin yumuşatıldığını görüyoruz. Tam tersi açıyı sıfıra aldığımızda görüldüğü üzere gölgenin çok daha keskin olduğunu görmekteyiz. Evet, yine buradan açıyı da belirleyebilirsiniz. Yine isterseniz Cast Shadow seçeneğini kaldırarak gölgeyi gizleyebilirsiniz. Etkinleştirdiğiniz zaman tekrardan gölgeyi geri getirebilirsiniz. Dilerseniz Shift D'ye basıp güneş ışığını da çoğaltabilirsiniz. Sonrasında tekrardan bunun açısını belirleyip birden fazla gölge oluşturabilirsiniz. İsterseniz sadece seçilmiş olan ışığın ayarlarını da değiştirebilirsiniz. Buradan örneğin gücünü azaltalım. Gölgesi de gücünü azalttığımız zaman çok daha hafif bir şekilde vuracaktır. Hatta rengini de yine değiştirebilirsiniz. Farklı bir renk verebilirsiniz. İki ayrı renk tonu Harmanlanacaktır. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sonraki dersimizde spot ışığının kullanımını öğreneceğiz. Sonraki Blender dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.